Evet, herkese merhabalar. Bugün iki bin yirmi iki telefon önerileriyle birlikteyiz. Eylül ayının sonuna doğru bir daha video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Piyasadaki telefonlar belli, elimizdeki telefonlar da belli. Ben fiyatlara baktığımda genel olarak Redmi, Xiaomi serisinde, özellikle Redmi serisinde Redmi Note onlarla Redmi Note dokuzlar gerçekten yakın fiyata. Karışık karışık telefonlar var ve hani bu videoyu izlemeniz kesinlikle sizin için yararınız olacaktır. Gidip de yüz T L az vereceğim diye Redmi Note dokuz almayın sakın. Özelliklerinden bahsedeceğim. Yani yüz T L fark var Redmi dokuzda Redmi Note onun ve arasında gerçekten hani fark var. Yani anlatabiliyor muyum? Çünkü bir tanesinde mesela en üst segmentinde altmış hertz varken diğerinde yüz yirmi hertz ekran var. Efendime söyleyeyim, kameraları daha gelişmiş oluyor vesaire vesaire. Devam edelim. İlk telefonumuz General Mobile G M yirmi. bin yedi yüz liraya <laughs> bulabileceğimiz şu an ya veya iki bin liraya, ama bin yedi yüz liraya şu an var. Ee, bulabileceğimiz hani gerçekten kullanmalık olarak, e, yani bundan bir özellik beklemeyin, ne bileyim, e, çok iyi işlemci, çok iyi kamera, çok iyi cart curt beklemeyin daha doğrusu, dediğim gibi sadece alıp ya telefon olsun kardeşim bana yeter, en ucuzu olsun, parmak izi okuması da var vesaire, e, diyenler için alınabilecek bir telefon. Ayrıca Türkiye'nin telefonu olduğu için de yerli malı yurdu malı diyelim. <laughs> İkinci telefonumuz Elephone E on Pro. Burada, e, yalnız onda altmış dört gigabayt vardı dahili hafıza. Bunda yüz yirmi sekiz gigabayt var. Bunu bu yüzden seçtim. Hani bir <clears throat> üç yüz lira verip de yüz yirmi sekiz gigabayt lazım bana diyenlere, e, hitap edecek bir telefon. Ve hani bunun işlemcisi o kadar daha iyi ki diğerine göre, e, o kadar yani çok küçücük yani. Bir tanesi doksan sekiz bin puan bu. Bir tanesi de seksen sekiz bin puan. Ama ben hani yüz yirmi sekiz gigabayt olsun vesaire diyenler içerisinde hani bunu da öneririm. Yalnız şöyle bir şey var. Bunda parmak izi okuyucu olup olmadığını bilmiyorum. Hani biraz araştırıp parmak izi okuyucu varmış. Super AMOLED mi bunun ekranı? I P S'tir bence. I P S L C D. E nerede peki? Yandan büyük ihtimalle, hani tuştan Samsung yapıyordu ya. Büyük ihtimalle tuştan basmalı. Evet, gördüm. Bunu da alıp kullanabilirsiniz gene. Evet, General Mobile G M yirmi bir Pro D. Bu biraz daha artık gelişmiş telefon, görmüş olduğunuz gibi kamera yapısıyla, işlemci yapısıyla vesaire. Ve kaç G B'dan başladığına hemen bakalım. yüz yirmi sekiz G B'dan başlıyor. altı G B'lıkta. Ee, dahili işte dahili hafızamız yüz yirmi sekiz gigabayt, altı gigabayt RAM var. Hızlı giriş, e, hızlı şarj var. beş bin miliamper pilimiz var. MediaTek Helio, e, G doksan var. Bu ne işlemcisi diye soracak olursanız bu Redmi Note sekiz Pro'lardaki işlemci oluyor ve gerçekten çok güzel olduğunu söyleyebilirim. Hafıza kart desteği de var ve hani, e, bunun da şöyle kameralarına baktığımızda dört K otuz F P S'e kadar da zaten çekim yapabileceğini söyleyebiliriz. E, iki milyar sekiz yüz liraya alınabilecek güzel telefonlardan birisidir. Arkasından Samsung Galaxy M yirmi iki var. E, ben Samsung alırım sadece, hani onu kullanırım. Bir marka olsun en azından e, diyenler içerisinde bunu alıp kullanabilir. Bunlarda tabii doksan hertz ekran geliyor ama ekran çözünürlüğü bakın o kadar düşük ki ne oluyor? Ha, o kadar düşük ki gerçekten hani gözleriniz kanayabilir ve işlemci performansı da diğerine göre daha düşük. Sadece ve sadece e, Super AMOLED diye alınacak bir e, telefon. İşlemcisi, kamerası, e, ekranı falan daha kötü, net bir şekilde onu söyleyebilirim G M Mobile'e göre. Şimdi G M, e, Samsung Galaxy M otuz ikiye geçiyoruz ama burada altı yüz liralık bir fiyat artışı var ve fe-, ve peki bu fiyat artışı değecek mi? Tabii ki de değecek çünkü bin seksen p doksan hertz ekrana geçiyoruz burada ve işlemcimiz de, e, MediaTek Helio G seksen hala o G M yirmi bir Pro D'nin işlemcisi kadar güçlü olmasa da buna gene, bu da gene sizi idare edebilecek, e, bir seviyede. Bunun da kameralarının ben G M yirmi bir D kadar ancak olduğunu düşünüyorum şahsi görüşüm olarak. Çok fazla bir şey değişen olmaz. Sadece M otuz ikide biraz daha işlemci, biraz daha iyi ekran koyup geçmişler gibime geldi. Şimdi geldik Xiaomi Redmi Note on S. İşte burada gerçekten dokuz ile arasında büyük bir fark olmasına rağmen fiyatlar da gerçekten saçma sapan bir yerlerde. Görmüş olduğunuz gibi altmış dört gigabayt ile yüz yirmi sekiz gigabayt arasında iki yüz lira cık fark var. Bu Apple'da altı yüz yedi yüz liralara çıkıyor. Gerçekten çok iyi bu arada. Bunda MediaTek Helio G doksan beş var. Bu gerçekten daha iyi bir işlemci her anlamda. Diğerlerine göre bu zamana kadar gösterdiğim bütün telefonlar arasında başlangıç seviyesi olarak diğerlerinden net bir şekilde daha iyi ve stereo çift hoparlörü de bunun yanında cabası. Geçtik Pro X üç N F C. Ben bunu şahsi olarak, e, hani önerebileceğim telefonlardan ama ne varken direkt kapattım. X üç Pro varken önermiyorum. Bunu almanızı tavsiye ediyorum. Peki neden diye soracak olursanız iki yüz lira fark var ve iki yüz lira farkı Snapdragon sekiz yüz altmış ile görmüş olduğunuz gibi bu gerçekten çok güçlü bir işlemci dostlar. Kamera özellikleri olarak da ya kamera kötü olsa bile kötü olsa bile ya şu kameranın özelliklerine bakar mısınız? Gerçekten çok iyi bir, yani işlemci o kadar güçlü ki kamera dünyanın en kötü kamerası olsun gene de iyi gibi çıkartıyor. O kadar güzel işliyorlar ki. Mesela s-, e, Google'ın kamerası neden çok iyi diyoruz biz? Videosu kötü, e, kamerası iyi. Çünkü çok iyi bir işleme, e, özelliği var yazılımından dolayı. Bu da donanımdan kazanıyor diyelim. Samsung alacağım diyenlere de beş bin T L'ye onu alacağınıza kesinlikle işte mesela bu çok saçma, mesela bu A elli ikide yedi yüz yirmi G var mesela A elli ikide. M elli ikide yedi yüz altmış sekiz G işlemcisi var ve beş G özelliğini de destekliyor. M elli iki alın dostlar.
Ben bilerek açıyorum. Gerçekten çok saçma sapan bir piyasaya gitmişiz. Onda doksan hertz ekran varken bunda yüz yirmi hertz ekran var. Bunda Qualcomm yedi yüz yetmiş sekiz G işlemcisi var ve gerçekten işlemci performansı olarak çok çok güçlü. Devam edelim. Ben bir milyar daha vereceğim diyorsanız bunun da biraz daha ekranı küçük. Ee, biraz ekranı küçük. Bunun en büyük e, e, artısı dostlar. Bunda O S R kamerasında, yani eliniz titretse de videoda kamerada sarsıntı olmuyor. Bulanıklık olmadan çekiyor. Diğer özellikleri M elli ikiye göre aynı. Bir, bir tık da daha küçük sadece. Tek farkı bu. Başka M elli ikiden hiçbir farkı yok. Kameraları vesaire de zaten buradan görmüş olduğunuz gibi aynı. Sadece bunda bir tane T O F sensörü vardı herhalde, olması lazımdı, bilmiyorum. Ama kamera performansları falan herkes aynı diyor. Çok fiyat farkı var değil mi arada? yedi binden on bir bine atladık. Ben bulamadım şahsen. Yani benim size önereceğim telefonlar yok sekiz dokuz bin arasında. Şahsen almayın yani, hani alınacak telefon yok abi yani. Hani sekiz bin liraya S yirmi bir, S yirmi alacağına A elli iki al, cebinde paran dursun. Benim şahsi görüşüm. Veya biraz daha para ver, iPhone on bir al. Yani ne bileyim ben de kullanıyorum, gayet güzel. yüz yirmi sekiz gigabaytını gösterdim zaten. İstesem yani altmış dört gigabaytını on bin, on milyarda olarak gösterebilirdim ama altmış dörte basayım on bin lira artık. Yani gidip en azından yüz yirmi sekiz almanızı tavsiye ediyorum. iPhone on biri hiç anlatmaya gerek yok. Benim şahsen on iki on üç bin lira <laughs> olsa net bir şekilde şu Allah kahretsin ki şu telefonu ben şahsen net bir şekilde alırdım abi. iki bin yirmi Kasım iki bin yirmi, iki bin yirmi Kasım ayında iPhone on bir almıştım. Aynı fiyatı olsaydı şahsen bak net bir şekilde söylüyorum. Biraz daha para koyardım. Note yirmi Ultra'yı net bir şekilde alırdım abi. Yani Note yirmi Ultra on iki milyar sekiz yüz lira arkadaşlar. Şaka değil ya. Abi fıstık gibi telefon ya. Bak net bir şekilde bunu alın. Yani iPhone on bir almaktansa bu ya, çok güzel abi. Anlatılmaz yaşanır. Arkasından da iPhone on üç Pro Max. Ben onu iPhone on üçü kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Şahsi olarak. Çünkü kamera modülü olsun. Ne bileyim ya abi. Hiçbir özelliği yok. yüz yirmi hertz ekran yok. Ultra çekim özelliği yok. Ne bileyim kameraları iPhone on ikinin kameralarıymış. Pro'nun, Pro serisinin falan filan. Yani gerek yok ya abi. Sen niye onu alıyorsun ki? iPhone on üç Pro ile adam iPhone on biri kıyaslıyor. Yani hani kayda değer fark hiçbir şey yok yüz yirmi hertz ekran dışında kayda değer. E benim param var, bana para batıyor diyorsan da zaten gidip zaten <laughs> gidip bunu alabilirsin yani. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.